Yüzükleri alkışlarla takalım diyoruz. Buyurun.
Sefer abi, yüzüklerimizi sen keser misin?
Alkış.
Ben Rıfat'ı çocukluğunu hatırlarım. Süslü Badegül'e gelirdi. Böyle en dip köşe. İşte görünmeyen neresi varsa geçer oraya oturur. Bir gün çocukları bilgi yarışmasına götürdüm bu okullar arası. Taner vardı, Dilek vardı. Bir de Kuradağlar'ın İsmail, o da vardı. Bunların üçü gitti yarışma yerine. Bir baktım Badegül'ün en arka koltuğunda Rıfat oturuyor. Gittim, Rıfat sen niye gitmedin dedim. Ya ne yapacağım ben Sefer abi dedi. Tuttum bunu kolundan aldım götürdüm. Yanıma oturttum. Şimdi burası birçoğunuza garip gelecek ama Rıfat o bilgi yarışmasında sorulan soruların neredeyse tamamını bildi. Rıfat'ım benim zümrüt taşı gibidir. Koyulaştıkça değer kazanan zümrüt taşı gibi. Hep sakladı kendini. Kendini sakladıkça değeri de arttı, kıymeti de arttı. Bu adam var ya bu adam. Yeryüzündeki bırakın zümrütü. Ne kadar kıymetli taş varsa hepsi bir araya gelse aa, bunun değerini ölçemez. Benim hiç öz kardeşim olmadı. Ama Rıfat benim kardeşimdir. Gölgede kalmış kardeşim. Şimdi ben burada hepinizin huzurunda bu iki güzel, kıymetli insanın yüzüklerinin kurdelerini kesiyorum. Allah sizi ne birbirinize ne de hiç kimseye mahcup etmez. Yüzlerinizi yere eğdirmez inşallah.
Meryem.
Gel bakalım. Yengem. Kardeşim.